İlk ses grubumuzu bitirdik. Şimdi ikinci ses grubuna başlayacağız. Çocuklar, aslında okuma yazmayı öğrendik biliyor musunuz? Ama sadece bütün harflerle yapamıyoruz. Bazı öğrendiğimiz harflerle yapabiliyoruz biz bunu. Hadi diğer harfleri de çabucak öğrenelim. Yeni hikayeler okuyup yeni hikayeler yazalım. Maceraya var mısınız? Aferin size. Hadi o zaman yeni sesimize başlayalım. Acaba yeni sesimiz neymiş? Ben çok merak ediyorum. Hadi başlayalım. Burada ne görüyoruz? Bir olta. Neymiş? Olta. Burada ne var? Bir otobüs. Yerde neler var? Ot. Ot var. Ortada da toplar var. Çocuklar, sizce bugün hangi sesi öğreneceğiz? Evet, bugün O sesini öğreneceğiz. Oo, daha bir sürü sesler varmış. Hadi bakalım. Bu ses nasıl yazılıyormuş öğrenelim. Çocuklar, küçük O sesi boyalı alana bir yuvarlak çiziyoruz. Büyük O sesi için de büyük alana bir yuvarlak çiziyoruz. Yuvarlak çizerken şuradan başlayıp nokta koyduğum yerden başlayıp bu tarafa doğru döndürmeye başlıyoruz. Şöyle bir hamlede yazıyoruz. Bunu da buradan başlayıp şöyle bir yazıyoruz. Anlaştık mı? Hadi o zaman yazalım. Buradan başladım. Şöyle döndürdüm. Aşağıya da değdim. Tamamladım. Hadi tekrar yazalım. O. Çocuklar, hepimiz O derken dudaklarımızın şekline bir bakalım bakalım. Aynı bu harfe benzeyecek mi? O. <laughs> Evet, aynen öyle. Aynısı oldu değil mi? Evet. Bu harfimizi söylemekte, yazmakta çok kolay. Ama bazılarımızın bilekleri e, hazır, henüz bu sesi yazmaya hazır değilse onların oyun hamuru oynaması ve el egzersizleri, küçük kas egzersizleri yapması gerekiyor. Bu küçük kas egzersizleri için daha sonra size bir video göndereceğim. Onu izlemeyi unutmayın.
Ayrıca doğru oturuş pozisyonunda değilseniz bileğinizi bu şekilde değil de şu şekilde tutarsınız ve bu şekilde de bu hareketi yapmak sizin için çok zor olabilir. O yüzden e, doğru bir şekilde pozisyon almayı unutmayalım. Evet, şimdi büyük sesimize geçelim. Büyük O sesi. Hadi tekrar yazalım. Ben sizin görmeniz için çok büyük yaz-, yazdığım için biraz e, zorlanıyorum ama siz eminim defterlerinize benden çok daha güzel yazacaksınız. Evet, büyük O sesi. Hadi bir tane daha yazalım. Aslında çok basit. Evet, bir küçük bir de büyük yapalım. Küçük O, büyük O. Benim e, kalemim silinmediği için böyle yaptım. Siz eğer yanlış yaptı, yaparsanız hemen silip düzeltebilirsiniz. Bu harfi yazarken böyle şeyler yaşayabiliyoruz çocuklar. Önemli olan harfi doğru yazmamız. Tamam. Hadi geçelim. Şimdi hece oluşturma vakti. O sesini yeni öğrendik, değil mi? O hmm, daha önceden öğrendiğimiz bir sesti. Ne yapıyorduk? Önce gördüğümüzü söylemeye başlıyorduk. Sonrasını ekliyorduk. On, on. Evet, yazalım bakalım. On. Tekrar yazalım. On. Aferin. Evet. Şimdi o, ot, ot. Evet. Artık öğrendiğiniz için çok fazla uzun tutmuyorum. Ot. Yazarken okuyalım. Ot. Aferin. Hemen geçelim. Bu harfimiz O. L. O. L. O. L. Aferin. Bu harfi çok çabuk öğrendiniz.
Mantığını anladıktan sonra her yeni harfi öğrenmek sizin için çok kolay olacak. Devam ediyoruz. Ol, ol. Bakalım. Şimdi tam tersi. Bunlar yer değiştirmiş. Önce L, sonra O gelmiş. Lo, lo. Evet, yazalım. Lo, lo. Tekrar yazalım. Lo. Evet, harika. Şimdi biraz önce öğrendiğimiz harflerin yerlerini değiştirerek de yeni heceler oluşturabiliyoruz. Hmm, o. Buradan buraya görene kadar sanki bu harf devam ediyormuş gibi okuyalım böyle. No. Gördünüz mü? No. No. Evet. No. Tekrar yazalım. No. Evet. Şimdi T sesini görelim. Evet. T sesi önce geldiğinde onu söylemek biraz zorlaşıyordu. Sonrakine sesimizden yardım alıyoruz. To, to, to. Evet. To. Tekrar yazalım. To. Evet, hecelerimizi oluşturduk. Hecelerimiz on, ot, ol, no, lo, to heceleriydi değil mi? Yeni hecelerimiz. Şimdi artık yeni kelimeler oluşturma vakti. Evet, ne öğrenmiştik? No hecesini öğrenmiştik. No, not, not. Çocuklar, siz de not tutuyor musunuz? Aferin. Hemen bakalım. Not. Not.
No. Biraz önce öğrendiğimiz aynı hece. No. Ta. Bunu biliyorduk zaten, daha önce öğrenmiştik. No. Ta. Nota. Çocuklar, nota ne demek bilen var mı? Evet. Nota müzik alfabesidir. Enstrüman kullanırken hangi e, yani hangi harfleri, müziksel harfleri kullanacağımızı biz notalar vasıtasıyla öğreniyoruz. Nota aslında bir müzik alfabesidir çocuklar. Müzik dersinde notaları da öğreneceğiz. No, ta. Evet. O bu sefer tek başına gelmiş. Tek başına da bir hece olabiliyordu, değil mi? Evet. O, nat. O, nat. Çocuklar, Onat diye bir isim duydunuz mu daha önce? Evet. Onat diye bir insan ismi var. Evet. Ve bir özel isim olduğu için, insanın ismi olduğu için ilk harfini bu yüzden büyük yaptık. Bu yüzden büyüttük. İleride daha ayrıntılı bir şekilde bunu öğreneceğiz. O, nat. Evet, tekrar yazalım. O, nat. O, tel. O, tel. Otel. Otel. Evet, otel konaklamak için kullandığımız yerlerdir. Yaz tatilinde otelde kaldım diyebiliriz. Otel. Evet, tekrar yazalım.
Otel. Aferin çocuklar. Evet. Ton. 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 Çocuklar, ton ne demek bilen var mı? Evet. Ton bir ağırlık birimidir. Yani kilo, pazarda kiloyla alıyoruz ya malzemelerimizi. İşte kilonun çok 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 daha ağır olanına ton diyoruz. Onun bir e, rakamsal olarak karşılığı da var ama bunu ileride öğreneceğiz. Şimdilik sadece ağırlık birimi olduğunu öğrenmemiz yeterli. Ton. Ton. Evet. Olta. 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 Olta nedir çocuklar? Balık tutmak için kullandığımız bir alettir, değil mi? Evet, hemen yazalım. Olta. Olta. Evet çocuklar. Normalde bundan sonraki dersimizde, dersimizin devam ettiği eden yerinde biz e, okuma bölümü vardı. Ama videomuz çok uzun olmaması için okuma bölümünü ayırdım. Daha kısa olsun, daha kolay bir şekilde tekrar edebilmek için onu gelecek videoda anlatacağım. Hepiniz hoşça kalın.